İşte Fluvsies dünyası. Başlayalım bakalım. Birinci günde gelen harika yumurta. Uhu, şuna bakın. Hı? Olamaz, yumurta hırsızların teknesine düştü. Aa, hırsızlar. Hop. Suyun içine düştü. Ah, işte burada. Adada yumurta. Onu biz bulduk. Oo, şuna bakın. Ne kadar tatlı bir Fluvsies çıktı. Hemen onun sütünü verelim. Ve büyüsün. Vay canına, bakın. Oo, olamaz. Fluvsies'im solmuş. Hemen onu canlandıralım. Oo, harika çiçekler. Oo, orada üzgün bir yengeçler var. Neden üzgünler? Sarı ve mor üzgün ama kırmızı mutlu. Hepsini kırmızı yapalım o zaman. İşte üçü de kırmızı oldu ve mutlular. Orada bir hırsız var ve yumurta var. O yumurtayı almalıyız. Hadi Fluvsies'im, hadi Fluvsies'im. <laughs> Harikasın. İşte kaçtı ve yumurtayı sepetimize aldık. Vay canına, burası da ne? Bir kostüm odasına benziyor. Uuu, şuraya bakın, ne kadar güzel kıyafetler var. Hmm, hangisine bakalım, hangisine bakalım. Bence bu çok güzel oldu. Şapka gözlük takmayalım. İşte bu ayakkabıları. Bence bu kadar yeterli. Ah, bakın buraya tekne geldi. Hadi tekneyle adalara gidelim. Vay canına, şuraya bakın. Kocaman yumurta. Ah, hırsızlardan aldığım yumurta bakın. İnanmıyorum, bu bir yavru kaplan. O limon istiyor. İşte onun için limon. Çok tatlı. <laughs> Oh. Ah, işte sepetinden çıktı. Ve kendisi için bir elmas verip burada yuva yapabilir. Hadi sen burada yuvanı yap bakalım. <laughs> Uuu, bakın bize bir yol gösteriliyor. Hadi yolu takip edelim ve diğer yumurtayı bulalım. Aa, tekneye bindiriyor. İşte Fluvsies dünyasının haritası bakın. Kumsal, orman bizi ormana gönderdi. İşte burada yine görevleri tamamlayacağız. Oo, yine üzgün yengeçler var. Bakın kırmızı yine seviniyor. İşte seni kırmızı yaptık, seni de yaptık. Harika.
Solmuş bir çiçek. Bu ormanı yenilemeliyiz. Harikasın Fluvsies'im. Çok güzel oldu. Evet. Oo, burası hırsızların mı yeri? Hırsızlara bakın, şekeri çalmışlar. Hemen yakaladım. Harika. Aa, dondurma orada işte. Onu aldım. Muzlar. Ve şekeri de aldım. Aşağıda yazanları ve şekil gösterenleri hırsızlardan toplamaya çalışıyorum. Elma. Aa, evet. Dondurma da var. Harika. Hayır, ayakkabıyı almayayım, çanta. Hediye paketini de almıyorum. Sadece gösterilenleri. Mükemmeliz. <laughs> İşte elması da kazandık. Bakalım kaplanımız ne yapmış? Aa, bu elması da aldık. Önce kaplanın yanına gitmeden işte şuradan yine şu yumurtayı kurtaralım. <laughs> Onu da sepetimize aldık. Aa, burada papağanlar var. Oo, bakın mavi olan mutlu, diğerleri mutsuz. O zaman hepsini mavi yapalım. Hepsi mutlu olsunlar. Aa, köprü, köprüyü yapmamız gerekiyor. İşte uygun kütükleri koyuyoruz. Bunları uçlara koyacağız. Evet, şimdi büyükleri de büyüklerin olduğu tarafa. Harika. Renklerine göre ananas heykelleri yerleştirelim. Mor, yeşil, pembe, mavi, harikayız. Gökkuşağı köprüsü mükemmel. <laughs> Ay, nereye gidiyorsun Fluvsies'im? Oraya giremezsin. Nereye saklandın? Aa, üzgün çiçekler bakın. Hemen onlara da bakalım hadi. Mor olan mutlu. Hepsini mor yapalım o zaman. Renkleri öğreniyoruz. İşte mor çiçekler, mutlu çiçekler. Oo, sevimli bir kuş. Yuvasına gitmek istiyor. Gel bakalım kucağıma. Şimdi seni yuvana götüreceğim. Hop. <laughs> Hop hop hop. İşte gel bakalım. Wow, harika. Fluvsies'im bana yardım ediyor. Bütün herkese yardım ediyoruz biz de. Hop. <laughs> Uuu, bu da ne? Hemen kazalım. Aa, işte bir kostüm yeri. Farklı kıyafetler var. Değiştirelim mi üstümüzü? Uuu, bu çok güzel oldu bakın. Pembe bir elbise. <laughs> Çok şeker. <laughs> Evet, gerçekten muhteşem. Ama bence pembe olan olsun. Pembe çok güzel. Başka ne var? Ayakkabılar var. Pembe ayakkabılara şu anda yakut vermemize gerek yok. Bu terlikler çok güzel ama şu renkliler bence tam uygun.
İşte üstümüzü değiştirdik. <laughs> Burada da bir yağ kutu vardı. Onu da aldık. O zaman hadi bakalım tekneye binebiliriz. Şimdi nereye gidelim? Şelalenin olduğu yere mi gidelim? Hadi oraya gidelim o zaman. Orayı işaret ediyor. Hadi oraya gidelim Fluvsies'im. Uuu, sepetimizdekiler burada. İşte burada. Bakın bir saniye. Şimdi önce bunu açalım sepetimizden. Uuu, yakutlar çıktı. Hemen diğer sepetimizi de açalım. Ondan da yakutlar ve bir yumurta. Harika. İki yumurtayı da açalım bakalım. Aa, bu çok tatlı bakın. Geyik mi bu ne? Limon istiyor. Hemen onun büyümesine yardımcı olalım. Aa, çok sevimlisin. İşte bakın çıktı. Hemen o da burada üç tane yakutla kendisine bir yuva yapacak. Sen orada başla bakalım, biz de o arada diğer yumurtayı açalım. Hop. Bu da ne böyle? Zebra değil bu. Ne bu? Kokarca mı? Çok tatlısın. Ama ne olduğunu anlamadım. <laughs> Hadi o da kendine üç yakutla bir ev yapsın bakalım. Harikasın Fluvsies'im. Şimdi kaplan evini bitirmiş. Hadi kaplanın yanına gidelim. Oo canım kaplan. Kaplana karpuzu verdik. Ve büyüdü. Wow. Aa, doğum günü partisine diğer hayvanlarım da geldi. Harika. Mutlu yıllar kaplan. Mutlu yıllar. <laughs> Peki kıyafet giydirelim o zaman sana hemen. Hmm. Ne giydirsek ne giydirsek. Uuu, şuna bakın. Şövalye gibi. <laughs> Bu da güzel. Başka bakalım. Üstü böyle kalsın. Gözlük bu olabilir. Bence böyle tatlı oldu. Bir de ayakkabı seçelim. Hmm, gayet tarz oldum bence. Aa, bu da yanındaki sevimli hayvan oyuncağı. Bu güzel ama bu da güzel. Hangisi olsun? Hayır, penguen değil. Tavşan, tavşan olsun. Çok güzel. İsmi de Lovi. Yay ne olsun? Deb olsun. Deb, deb, deb. Yazısı pembe renk ve kenarları da kalpli olsun. Çiçekli mi olsun yoksa? Bulut da var. Gökkuşağı bulut güzel oldu bence. Tamamdır. Uhu. <laughs> Harika oldun. İşte Deb. Kaplanın adı Deb oldu. Aa, kaplanı da oynatabiliyoruz şu anda. O zaman hadi bakalım geyikçik neler yapmış. Ay.
Hemen ona yedirelim ve onun büyümesini sağlayalım. Aha, ne yapıyor, oraya gidiyor, bakın gördünüz mü? Çok tatlı. Önce biraz süt verelim. Biraz da karpuz. Yetmedi, limon da yemesi gerekiyor. Çok yemesi gerekiyor büyümesi için. İşte şimdi büyüdü. Mutlu yıllar. Wow, diğer hayvanlarım da geldi, gördünüz mü? <laughs> Mutlu yıllar, mutlu yıllar. Hadi seni de giydirelim bakalım. Sana ne giydirelim, ne giydirelim? Elbise mi giydirsek? Aa, bu çok güzel. Bu gerçekten güzel oldu. Bu da güzel. Bu kalsın bence. Sana da kaplan gibi ayakkabı giydirebiliriz. Aynı ayakkabılar olsun kesinlikle, evet. Bakın topunu da değiştirebiliyormuşuz. Oo, bu top gerçekten güzel. Elbisesini değiştirsek mi karar veremedim ama aslında güzel bu sarı elbise. Değiştirmeyelim, tamam, böyle kalsın. Onun da yanına bir tane hayvan vereceğiz. Oo, ejderha. Güzel seçim. İsmini de Zuzu koyalım. Pembe renkli olsun ve çilek desenli. Harika oldu senin Zuzu. <laughs> Mükemmelsin. Dep, Zuzu. Peki sırada kim var? Şimdi Zuzu'yu oynatıyoruz. O da... Aa, diğer kardeşi yapıyordu. Aslında tamamlamıştı ama sanırım bitmemiş. Şimdi mi bitecek? Hemen burayı kürekle kazalım bakalım buradan ne çıkacak. Ah, ne oldu? Kostüm yeri çıktı. E, burası zaten onda vardı giyim yeri. Farklı bir şey mi geldi acaba? Farklı bir şeyler açıldı mı ki? Farklı bir şey açılmadı. Bence değiştirmeyelim onu şu anda. Uuu, burada elmaslar var. Önce elmas kutularını alalım. Bakın. Başka var mı? İşte orada da var. Onu da alalım. Gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz? Ha, gittik. Yakutları toplamalıyız. Çünkü gitgide bir şeyler inşa ederken çok daha fazla sayıda yakut isteyecek. Burada şemsiyeler var ama burada bir şey yok. Nerede olabilir başka? Ah, bakın burada var. Harika. Ondan da yakutlar çıktı. Bakalım bakalım kar tarafına da geçelim bir. İşte burada da var. Bu yakutları da toplayalım. Haritadan buraların asıl yerlerine girebiliyoruz ama şu an girmedik daha. Şu an ha- hala şelalenin olduğu yerdeyiz.
O zaman en son diğerini de, evet diğer petimizin de yaptığı eve bir bakalım. Şimdi bitti çünkü o da. O da büyüsün. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Onun da evi çok tatlı olmuş bakın. Ya sen çok tatlısın. Ona birazcık elma verelim. Oo, wow, neredeyse yaşı gelecekti. Hemen bir limon yesin. Ve büyüdü. <laughs> Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Çok tatlısın. <laughs> Peki bir oldu. Biraz daha yerse iki oluyor mu ya da bir şey oluyor mu, değişiyor mu onu da merak ediyorum. Ha, yine mutlu yıllar pastası kesiliyor. Harika. <laughs> Seni hemen iki yaşında yaptık. Mükemmel. Hadi seni de giydirelim o zaman şimdi. Hmm, ne giydirsek sana? Seni spor giydirelim. Uuu, bu ceket güzelmiş. Bu da güzel. Ee, altına bir tulum giydirelim bence. O bu çok güzel. Bu spor ama aynı renkte bir tane ceket vardı. Onunla değiştirelim. İşte bu. Harikasın. Gerçekten harikasın ve spor ayakkabılar. Sana bir de aksesuar şapka olsun. Evet, gözlük olmasın bence. Şapka olsun. Topunu da değiştirelim. Bu değil. İşte bu. Bu kıyafetinle çok uyumlu oldu. Yanına da bir hayvan. Uuu, robot olsun. Harika. <laughs> Senin adın Fluvsies olarak kaldı. Onu sonra istersek değiştiririz. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.